Merhabalar arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle bir korku filmi hakkında konuşacağım ve genel olarak korku filmlerinin beni rahatsız eden yönlerinden birkaçını paylaşacağım aslında. Ama videoya geçmeden önce her zaman gibi tüm sosyal medya linklerim aşağıda olacak. Hepsine her birinizi beklerim.
How can you be sure it was really
I have to go back to the Terrifier.
Geçen hafta Terrifier üçe gittim. Terrifier üçü çevirisini hiçbir yerde bulamadım. O yüzden Terrifier üç olarak devam edeceğim. Yani Türkçe çevirmemişler filmin ismini anladığım kadarıyla. Çünkü sinema salonunda dahi Terrifier üç olarak geçiyor. Şimdi herhangi bir eleştiriye başlamadan önce şunu belirteyim. Bu film on sekiz artı bir film. Yapacağım eleştiriler ve bahsedeceğim konular yaşı küçükleri rahatsız edebilir. Lütfen yaşınız küçükse bu videoyu izlemeyin. Çünkü film gerçekten çok rahatsız edici temalar ve çok rahatsız edici sahneler gerçekten barındırıyor. Ve bu benim zaten ilk eleştiri konum. Korku filmlerinin neden hepsinde iğrenç sahne kullanımı bu kadar yaygınlaştı emin değilim. Ama sanırım Hostel serisi çıktıktan sonra özellikle meşhur oldu bu. Ya da belki Mezarına Tüküreceğim filminden sonra da yaygınlaşmış olabilir. Emin değilim. Bu korku filmlerinde aşırı iğrenç sahne kullanımı beni çok rahatsız eden bir şey. Çünkü buradaki amacımız korkutmak değil, sahneye yani ekrana bakılmamasını sağlamakmış gibi duruyor. Ama bu korktuğumuz için değil, iğrendiğimiz için oluyor. Korkuyla iğrenme aynı şey değil arkadaşlar. Yani evet, ekrana bakamadığım sahneler oldu gerçekten. Ama bu korktuğum için değil, ekranda olanlardan bir noktadan sonra rahatsız olduğum içindi. Zaten salonda herhalde altı kişi falan vardı. Ben ve bir arkadaşımla gitmiştim. Ben ve arkadaşım vardı. Arkada iki çift daha vardı. Birincisi film gerçekten çok rahatsız edici sahneler içeriyor. Ben ilk ikisini izlemedim. Onu da baştan söyleyeyim. Arkadaşım izlemiş. Konunun çok devam içermediğini söyledi. Devam olarak söyleyebileceğim tek şey şu. Terrifier'ın baş karakteri, arkamda gördüğünüz bu arkadaş Art the Clown olarak geçiyor ve Art the Clown'un ikinci filmde öldüremediği bir karakter var. Filmdeki ismi Sienna. Sienna'nın peşine düşüyor tekrar ortaya çıktığında. Zaten karakterin ortaya çıkışı falan da bir saçma. Bir iblis anladığım kadarıyla. Korku filmlerinde genelde ya doğaüstü olayları ya da bir insanın delirmesini, işte böyle katil olmasını falan kullanırlar. Bunda ikisi de var. Sienna akıl hastanesinden çıkan bir karakter. Önceki filmde kendisi ve kardeşi Art the Clown'dan kurtulmuşlar ve Sienna karakterin kafasını Ortadan ikiye ayırmış diyeyim. Ama tabii ki de karakter ölmemiş. Çünkü dediğim gibi Art the Clown aslında bir iblis. Ölmüyor o yüzden de. Tekrar ortaya çıkar çıkmaz ki tekrar ortaya çıkışı da çok komik. Söylemedim ama tahmin edeceksinizdir. Başta yazarım. Bu videoda bolca spoiler olacak. Bir korku filminin spoilerını ne kadar önemsersiniz bilmiyorum ama önemsiyorsanız baştan uyarımı yapayım. Bir polisin bir cinayet mahalline gidip orada başı olmayan bir ceset bulmasıyla başlıyor aslında hikaye. Başı olmayan cesedimiz tahmin edebileceğiniz gibi Art the Clown. Yani polisi ele geçiriyor, polisin kıyafetlerini kullanıyor. Sonra bir akıl hastanesine gidip orada bir de kadın ele geçiriyor. İki karakter böyle garip garip sahneler yaşanıyor. İkisi böyle eski bir evde kalıyorlar belli bir süre. Art the Clown karakteri kocaman bir sepet, bir poşet tarzı bir şey taşıyor. Böyle işte Noel Baba gibi bir şey taşıyor sırtında. Poşetten çıkanları görünce şey oldum böyle. Oğlum bu hangi marka bir poşet? İçinden elektrikli testere çıkardı. Korna tarzı bir şey çıkardı. Balta çıkardı. Bu poşet nasıl yırtılmıyor? Tamam, bu benim kendime has bir eleştiri. Tabii ki de bu bir film, bu kadar ciddiye almamak lazım ama bir yerden sonra poşeti nasıl taşıyor diye merak ettim. Onun dışında ikinci eleştirim, Art the Clown karakteri film boyunca böyle görünüyor arkadaşlar. Yani suratı değişmiyor. Ve bu karakterin her yere bu kadar rahat girmesi bana çok garip geldi. Görünüşü gerçekten rahatsız edici, bir sıkıntı olduğu belli olan bir görünüş. Ve bu karakter bu şekilde Noel Baba kılığına girip çocukların olduğu ortamlara da giriyor, okullara da giriyor. Yani hiç mi kimse bir şeye bakmıyor diyesim geldi. Hatta yani filmin bir sahnesinde bu karakter bir alışveriş merkezinde Noel Baba kılığına giriyor. Ve Noel Baba kılığındayken çocuklara bir bomba bırakıyor ve orada bir patlama olmasına neden oluyor. Zaten bu arada biz de yavaş yavaş Sienna'nın artık Clown'un geri geldiğini fark etmesini ve tekrar kafayı yediğini düşünmesini izliyoruz. Çünkü Sienna e, akıl hastanesinden çıktığı için insanlar söylediklerine inanmıyor. İşte klasik korku filmi teması, bir kişi aslında doğruyu söyler ama ona inanılmaz durumu. Filmin başında da zaten Terrifier'ın sesini duyduğunu söyleyen bir çocuk var. Ailesi ona inanmadığı için hepsi ölüyor. Filmde sürekli Terrifier olduğunu fark eden ve kaçması gerektiğini düşünen biri var ama nedense ona asla inanılmıyor. Sienna'nın durumu da bu. Sienna akıl hastanesinden çıktığı için kimse ona inanmıyor. Ablasının ve eniştesinin yanında küçük yeğeniyle beraber yaşamaya gidiyor işte akıl hastanesinden çıktıktan sonra. Sienna'nın Jonathan isimli bir kardeşi var. Jonathan okuyor ve okuduğu yerde böyle true crime, gerçek suç hikayeleri bayılan bir kız var. İsmi Mia. Mia sürekli Jonathan'dan bir işte röportaj koparmaya çalışıyor. Ablası okula Jonathan'ın yanına gittiğinde ablasını resmen rahatsız eden, tacize varan hareketlerde bulunuyor. İşte bunu nasıl atlattınız falan filan gibi saçma sapan sorular soruyor ve bu uğurda Jonathan oda arkadaşıyla ilişkiye giriyor sırf Jonathan'a yaklaşabilmek için.
Rahatsız edici aptal sarışın kontenjanına yapmışlar kızı zaten ve şey yapıyor böyle ablası bir yerden sonra kafayı yiyip hepiniz aynısınız, sülük gibisiniz, bizim travmamızdan beslenmek istiyorsunuz diye kıza bayağı ters, sert bir tepki veriyor. Aslında Sienna'nın verdiği tepki bence çok haklı ama Jonathan'la sıkıntı yaşamasına sebep oluyor bu durum. Çünkü Jonathan normal hayatına devam etmeye daha yaklaşmış biri Sienna'ya göre. Sienna senelerce akıl hastanesinde kalmışken Jonathan büyümüş ve okula başlamış. Aslında aradaki fark o ve okulda daha normal bir hayat sürmeye çalışıyor. Zaten Jonathan'ı çok fazla görmüyoruz. Mia isimli hatun Jonathan'ın oda arkadaşıyla sevişirken palyaço tarafından ikisi birden katlediliyor ve buradaki anlatacağım şeyler oldukça on sekiz artı bu arada. Öldürme sahnesinde, bu katletme sahnesinde çok fazla cinsel organ, çıplak beden, işte elektrikli testereyle insan vücudu biçme gibi sahneler var. Yani filmin korkunç olmadığını söyleme sebebim bu. Film neredeyse bir işkence P nokta noktası gibi duruyor diyeyim. Benim zaten son zamanlarda korku filmlerinden memnun kalmama sebebim bu. Ben çok büyük bir korku filmi manyağıyım. Kuzuların Sessizliği olsun, Testere serisi olsun. Son filmlerini pek beğenmememe rağmen. Cehenneme Bir Adım olsun, çok yok yani. Eski korku filmlerinin tadını artık alamıyorum. Mesela Annabelle Comes Home, genel olarak Conjuring serisi, böyle iğrenç sahneler içermeden de insanları germenin ve korkutmanın mümkün olduğunu çok rahat gösteren filmler bence. Ama nedense son zamanlarda özellikle on sekiz artı filmler çekip filme çok fazla rahatsız edici sahne koymayı tercih ediyorlar. Şimdi normalde benim rahatsız edici sahnelerle ya da işte katliam, işte cinsel içerikli sahnelerle bir sıkıntım yok. Ama filmin temeli bunun üzerine kuruluyorsa ben bunu korku filmi olarak adlandıramıyorum. Filmde birini testereyle doğrarken biz adamın cinsel organına bakıyoruz bildiğiniz böyle. Yani kocaman bir perde, perdede bir testere, testere adamın sırtını kesiyor ve biz bayağı böyle aşağıya izliyoruz. Hatta başka bir sahneden örnek vereyim. Sienna ve ablasını rehin alıyor, eniştesini ve kardeşini öldürmüş. Sienna'nın ruhunu ele geçirmek istiyor iblis. Çünkü Sienna bir çeşit seçilmiş kişi belli ki. Ve ablasını öldürürken de gırtlağına bir boru sokup borun içine fare gönderiyorlar. Sonra gırtlağını tekrar kesiyorlar falan böyle. Yani saçma bir sadizm var genel anlamda filmde. Ya sahneler o kadar rahatsız edici ki korku filminin olduğunu unuttum bir yerden sonra. Yani ben kimsenin gırtlağına fare girdiğini izlemek zorunda değilim mesela. Korku filmi böyle bir şey değil. Sienna'nın kullandığı babasından kalma özel bir kılıç var. Babası bir çeşit çizgi romancı anladığım kadarıyla. Sienna işte seçilmiş kişi olduğu için o kılıçla Terrifier karakteriyle kavga ediyor. Sonradan ele geçirdiği kadını öldürmeyi başarıyor. Ama Terrifier'ı öldüremiyor. Terrifier zaten acı çekebilen bir karakter değil. Çünkü dediğim gibi kendisi bir iblis ve Sienna'ya çok işkence ediyor. Kızı zaten ele geçirememesinin tek sebebi yeğeninin hala yaşıyor olması. Yeğenini kurtarmaya çalışıyor.
Ve tam işte artık Terrifier'ı da öldürecek dediğiniz sırada yeğenini tahminimce cehenneme kaçırıyorlar. Yani saçma bir şekilde de bitiyor zaten. Büyük ihtimal devamını çekmek istedikleri için. Ama ben bu filmin devamını kesinlikle sinemada izlemem. Ben işkence içeren sahnelerin çok büyük hayranı değilim. Seveni illaki vardır ama film bence aşırı iğrenç sahneler içeriyor. Bu anlattığım ikisi dışında da başka iğrenç sahneler var. Ben hepsini tek tek anlatmak istemiyorum. Bir noktadan sonra midem kalktı hakikaten. Ama bu korktuğum için değil, rahatsız olduğum için. Korku filmi böyle bir şey değil arkadaşlar. Korku filminde bilinmezliğin sizi rahatsız etmesi lazım ki burada öyle bir şey kesinlikle yok. Katil başından beri aynı kişi. Şu arkamda gördüğünüz Art the Clown karakteri komple kanla kaplıyken otobüse biniyor ya. Metroya biniyor, otobüse biniyor, her şeye binebiliyor. Ve kimse adama bakıp da bu ne ya, bunu biz niye her yere alıyoruz demiyor. İnandırıcı değil. Ha, inandırıcı olmak zorunda değil. O evren öyle bir evrendir dersiniz. Korkunç da değil. Niye korku filmi adı altında çekmişler anlamadım. Filmin I M D B puanı altı nokta iki, yanlış görmediysem ekrana bırakırım. altı nokta iki bence bu filme fazla. on sekiz artı olmasının sebebini anlıyorum ama filmin sonu da çok başarısızdı. O kadar dövüşten sonra Art the Clown'un gene kurtulması, yani tamamen filmin devamını çekmek için filmin sonunu berbat etmişler bence. Ben hiç beğenmedim. Son iki haftadır gittiğim filmlerden hiç memnun kalmıyorum. Terrifier, ya benim mesela ilk ikisini izlemek isteyecek kadar bile merak ettirmedi. Ama ben korku filmleri konusunda çok seçiciyim. Eğer benim kadar seçici değilseniz ve daha vahşet içeren serileri seviyorsanız belki hoşunuza gidebilir. Art the Clown'un yüzünü görmediğim için oyunculuğu konusunda bir şey diyemem ama karakter gerçekten rahatsız edici. Suratında sürekli plastik bir makyaj var ama karakterin sadist olduğunu iyi yansıtmışlar. Yani birileri acı çekerken gülmesi, kendisi acı çekerken gülmesi. Ama bu rahatsız edicilik sizi ne kadar korkmuş hissettirir onu bilmiyorum. Beni hissettirmedi dediğim gibi. Beni sadece tiksindirdi karakter. Bir yerden sonra da şey dedim ya, bu karakter ölmeyecek mi? Çünkü ölmesi lazım yani. Hani kız böyle kendi artık yüzü gözü şişmiş, kafasına böyle demirden bir taş takmışlar. O haliyle onunla savaşmaya çalışıyor. Bacağını kesiyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor ve karakter gene dirildi. Bizde vardı ya bir şey tuttuğunda tadında bırakılmaz. Onlarda da belli ki bir şey tuttuğunda tadında bırakılmıyor. Çünkü devamını çekmek için yaptıkları çok belli oluyor. Ben devamını izlemem büyük ihtimalle. O kadar beğenmedim. Hatta ben hiç beğenmedim. Bu filmin benim görüşümce puanı beş nokta dört falandı. Ben genel olarak bu korku filmlerinde iğrençlikle korkunçluğun karıştırılmasından hoşlanmıyorum. Bu benim zaten büyük bir sorunum ama beğenenleri illaki vardır. Çünkü her filmde öyle oluyor. Bu benim fikrim. Beni izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.